Merhaba arkadaşlar. Şu an saat sabah 8:35. Bakmak istiyorum. Arkadaşlar şu an saat 8:35. Sabah saat 8:35. Annem babam uyuyor. Ama ben bağırmak zorundayım. Neden? Çünkü videomun sesi az geliyor gördüğünüz gibi. Çok az. O yüzden ses dalgalarımın az gelmesini istemiyorum. Yani sesimin normal duyulacak şekilde duyulmasını istiyorum. Ben 10 yaşındayım. 11'e bastım. Hatta 11'e bastım. Hatta sizden şunu istiyorum. O şunu aşağı. Ben size bir şey izleteceğim. Evet, size bir şey izleteceğim. Onun adı Noel'de izletelim. Evet, Noel'de izleteceğim size. <clears throat> Sesim biraz kötü gelebilir belki. Ya da size bir şey yapacağım. Şimdi YouTube hesabıma gireceğim ben. Size orada biraz dolaştıracağım. Bana abone olun. Artık bana abone olun. Videonun adı abone olun. Abone olun lan. Yeter oğlum bak. O kadar. Babam kızıyor. Herkese abone oluyorum. Bana bir oyuncu pompalar falan bir abone olsa. Babam bağırdı kızdı. Bakın. Ben bunu aşağı alsam. Şimdi arkadaşlar. Şöyle doğru düzgün oturun. YouTube'a girelim. Hemen. Tamam, ben videoyu kesmeyeceğim. YouTube hesabımıza girelim mi? YouTube aç. Tamam. Aç, YouTube aç. Şimdi ben videoyu keseceğim. Çünkü hesabımın görünmesini istemiyorum. E-postamı. Gmail'i hangisi? Yani ben yeri merak etmeyin. Açtığım gibi yeri döneceğim. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda değil az sonra. Siz bunu göreceksiniz. Bye. Merhaba arkadaşlar. Geri döndüm. Bir yere girmedim. YouTube Gaming. İnceleme mi? Tabi yapımı. Jet fırlan. Hızla çıkması. <laughs> Bir gün 22 saat önce. Şimdi bir gün önce Bas bas paralar hana.
5 gün önce bir gün.
<laughs> Açalım ben. Sesi bakayım. Sesim iyiymiş. İyi miymiş?
Zıkkım tadında bir video. Lan zaten zıkkım tadında niye şey Murat YF. Lan sesim. Her neyse. Şimdi arkadaşlar. <clears throat> Şöyle bir şey yapacağım. Gezdireceğim köfte, Leaf Gaming, Jazz, Referans, Efsane, Burak Oyun'la, A'dan Z'ye, ve Benim Aziz Oynuyor, Lehama, Masum, Murat abi, Efendim, Teyze, Osman Sonrası, Oyuncu Pompa. Çok bilinen şey, Sabri Algın'dan, Bunları bak.
Efe Left Gaming'e yapsana bir Diamond.
The Turkish Atlantic Bekle. The Atlantic Craft. Zıkkım zıkkım tadında müzikler bu. Logo falan demiştim ama olmadı, nasıl olmadı. Evet arkadaşlar.
24
24 abone mi var oyun? Çok.
Sana mı abone olmuş?
Evet, 24 abonem var benim. 29 hatta galiba. Ben onlara abone oldum ben galiba. Ben de onlara abone oldum. Her neyse. Ben Take it light. Hepsi Minecraft şey. Ama Jurassic Craft. Almanya'nın son vlog. Türkiye esnasında. Facebook sayfamız yok. Benim Facebook sayfam yok. Ya sadece YouTube hesabıma ulaşabilirsiniz. Çok aradım. Telefon böyle çok fazla, çok ufak bir çenem. Hiç böyle ufak şeyler var. 29. Ama 29 abonem var şu an. Ama şimdi bu videoyu yükleyeceğim. Bu videoyu yükledikten sonra görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.